Evet arkadaşlar, Yengeç Burcu'nun yorumuna hoş geldiniz. Bu yorumları herhangi bir niyet, soru, ay, haftalık bir mevzu için dinleyebilirsiniz. Size kalmış. Zamansızlar. Bunu da belirteyim. Başka bir şey söylüyor muydum? O kadar zamandır burç yorumu çekmedim ki sanki. Başka bir şey söylüyor muydum? Vallahi söylüyorsam da hatırlamıyorum. Kendi kendinize hatırlayıveriniz. <laughs> Dedikten sonra bir de genel kart alalım. Ve şu aradan seçiyorum. İki kart peki. Asla hayır demem. Body parts, vücut parçaları ve ateş kartı, fire. <laughs> Yani bu ikisi birlikte birleşince kafa kesmek diye bir tabir var ya dilimizde arkadaşlar. Kafa kesmek böyle artık hani. Öyle bir şey, öyle bir ateş içerisindesiniz gibi duruyor. Çok manidar. Şimdi ne oluyor yengeçler için? Yengeç bir şeyi bitiriyor gözüküyor. Çok eskiden beri süre gelen bir şeyi kupa altılısıyla. Onun için önemli, onun için değerli, birlikte büyüdüğü belki, anlatabiliyor muyum? Birlikte geliştiği, birlikte öğrendiği. Ya çok uzun yıllara yayılmış bir romantik ilişki bu. Ya uzun yıllara yayılmış bir iş tecrübesi, iş birikimi vesaire vesaire her neyse. Ya ailesi ile birlikte yaşama durumu ya da ailesiyle olan ilişkisi ya da öyle bir şey. Belki gerçi çok böyle aileymiş gibi hissetmiyorum. Belki dostluk, arkadaşlık, belki iş, belki emek verdiği işte bir iş, bir yer ya da romantik bir ilişki, bir dostluk gibi bir şey. Bence onu bitiriyor gözüküyor yengeç. Çünkü neden? Şimdi birincisi yengeç bu şeyin içinde çok yalnız kalmış gözüküyor. Hermit kartıyla. Bu ilişkinin içinde, bu işin içinde, bu sürecin içinde durumunuza göre alın. Çok yalnız kalmış gibi gözüküyor. Yani bir takım şeyler hep kendi kendine düşünmüş, sanki bir takım şeyler hep kendi kendine çözmek zorunda kalmış. Kılıç beşlisiyle hani şöyle durumlar vardır ya, biriyle kavga ederiz, biri bizim canımızı sıkıyordur. O kadar karşı taraf işin içinde değildir ki onunla kavgayı da kendi kendimize yapıyoruzdur, sorunu da kendi kendimize çözüyoruzdur, kendi kendimize affediyoruzdur. Bir diğer de işte kendimiz çalıp kendimiz oynuyoruzdur. Biraz burada böyle bir durum var yengeç için. Ve uzun zamandır yengeç şey noktasına git gel yaşıyor gözüküyor. Bitireyim mi, bitirmeyeyim mi? Bitireyim mi, bitirmeyeyim mi? Bitirmek yanlış bir karar mı olur, doğru bir karar mı olur? Bu arada bir şey söyleyeceğim. Buna benzer bir şeyi sanıyorum yanlış hatırlamıyorsam tutulma videosunda da yengeçler için söyledim. Emin değilim. Hatırlayamıyorum kime söyledim. Sanki yengeçti. Neyse. Tam da öyle bir şey var. Yani düşün, düşün, düşün. Burada kılıç yedilisi, pardon, kılıç Prensi kartıyla. Yani her açıdan konuyu düşünmüş gözüküyor yengeç. Her açıdan. Her açıdan ele almış gibi. Gidersem ne olur, kalırsam ne olur, gidersem ne olur, kalırsam ne olur. Bu arada ülke değişikliği de olabilir. Onu belirteyim. Şehir değişikliği, ülke değişikliği de olabilir. Burada kalırsam ne olur, gidersem ne olur? Burada kalırsam nasıl olaylar gelişir, gidersem neler elde edebilirim? İnanılmaz bunu hep kafasında yaşamış gözüküyor. Ve şimdiye kadar diğeri, o ister bir şehir olsun, ister bir ülke olsun, ister bir iş olsun, ister bir insan. Ona bu konuda, yani onun bu konuda yanında olmamış gibi gözüküyor. Ona hiç done ya da malzeme vermemiş. Mesela diyelim ki yengeç bir şehirde kalmak istiyordu ve belki burada bir fırsat çıkar diyordu ve diyelim ki şehirde hiç ona fırsat çıkmıyordu iş güçle alakalı. Ya da başka bir biçimde. Yani hiç veri yok. Ya da buradaki bir ilişki olsun, kişi kapalı yengecin karşısındaki. Onun bu çatışma ya da tartışma ya da içinde yaşadığı durumlara dahil olmuyor. Veri vermiyor, veri vermiyor. Yani bir tepki vermiyor, karşılık vermiyor. Yengecin sürecine dahil olmuyor özetle. Böyle bir durum var. Mevzu artık her nereye oturuyorsa siz de ona göre alınız. Sonunda yengeç sanki şey diyor, kupa sekizlisi ve imparator kartıyla. Kardeşim yeter. Ben o uçurumun dibine geldim, düşündüm, taşındım, düşündüm, taşındım, düşündüm, taşındım. Artık bu karada bana bir şey olmadığına kanaat getirdim. Ben bu denizi geçeceğim ve yeni karalara gideceğim. Yeni bir ilişkiye, yeni bir yere, yeni bir işe gideceğim. Çünkü burada diyorum ya, olay sadece bu şeyin içindeki sorunlar, problemler değil. Olay burada karşı taraftan hiç tepki alamıyor olmak, yapayalnız kalmış olmak kısacası deneyimin içinde sorun bu. Ve ben burada hiçbir şey alamıyorum. Bakın buradaki bütün kartlarda karakter yalnız. Sonunda diyor ki ben gidiyorum yani. Çünkü burada bana bir şey yok diyor yengeç. Ama işte hayatın klasik cilvesi, tam yengeç gideceği, o döngüyü bitireceği an karşı tarafa Death and Rebirth, karşı taraf neyse artık iş, güç, şehir, gaza gelip saçmaya başlıyor <laughs> gibi bir durum var. Yani sonunda vermeye başlıyor. Sonunda feedback vermeye başlıyor, onun yanında olmaya başlıyor vesaire. Yani sonunda sürece dahil oluyor. Death and Rebirth, yani o girdiği ölüm sessizliğinden neredeyse ya da ölüymüş gibi. Hani yanımızda, hani bazen biri için şey deriz ya, yanımda ama yok işte yani. Burada ama ölü gibi sanki, yok yani. Ruhu burada değil. Sanki sonunda Rebirth'le yeniden doğuyor ve ruhuyla, bilhassa da Nine of Cups'la elindeki kupaları, elindeki tüm zenginliği, imkanı, zart zurt her neyse, onu yengece vermeye ve saçmaya başlıyor gözüküyor. En sinir olduğum şeyler. <laughs> Ben böyle şeylere kızarım. Burada şeyi anlamaya çalışıyorum. Neden susuyorum şu an? Bu size çok cevap verici olmuyor gibi. O zaman ne yapacaksınız? Hani biraz daha dursa mısınız o zaman, değil mi? Beklese misiniz? Ne yapsanız? Bence burada konu şu.
Ya aslında burada samimi bir dönüşüm de yaşanıyor mu gerçekten? Bence burada anlaşılması gereken şey şu. Şimdi yengeç mesela sonunda düşündü, taşındı ve gitmeye karar verdi diye mi bu kişi, bu karakter ya da bu şehir ya da bu yer neyse artık neresiyse bir şeyler vermeye başlıyor? Dolayısıyla yengeç tamam neyse kalıyorum madem değişiyorsun dediği zaman gene eski haline geri mi dönecek? Yoksa gerçekten mi dönüştü, dönüşüyor ve bir şeyler vermeye başlıyor sonunda? Sonunda o noktaya, o raddeye mi geldi? Bence bunu anlamanın yolu şu. Burada yengecin gitmek istediği bir şey, bir alan, bir yer, bir hedef, bir nokta var hayatta. O denizi geçip gideceği yer var. Yengeç bir şey yapmak istiyor, bir yere gitmek istiyor. Bir eşiği atlamak istiyor, bir eşiği geçmek istiyor, bir noktaya varmak istiyor gözüküyor. O zaman sanki bu insan, diyelim ki bu bir insan. Eğer gerçekten dönüştüyse ve şimdi yengece vermeye, yengeci önceliklemeye hazırsa, bilhassa bu bir insansa, o zaman yengeçle birlikte o kıyıyı geçer. Değil mi? O zaman oraya gider yani. Gidiyor mu gitmiyor mu işte? Gerçekten dönüştü mü, değişti mi artık? Yoksa sadece yengeç şimdi rest çekiyor, gidiyorum ben artık yeter abi falan dedi diye mi gaza geldi? Sonra 3 gün sonra geri dönecek mi yani eski haline? Bence burada önemli olan iki şey var. Birincisi, yengeç bunu görmek için bir süre daha kalabilir, kalmayabilir. Çünkü öyle veya böyle bana hem kupa sekizlisi hem dünya kartı çıktığı için bu iş bitmiş gibi geliyor. Yani bu işin en azından bu versiyonu bitmiş. Yani yengeç ya 3 gün daha kalır, eski haline dönüp dönmediğine bakar, dönüyorsa hadi güle güle der, sakin sakin çıkar gider. Ya da karşı taraf eski haline dönmez, hakikaten dönüşmüştür ama hem bu noktada yengeç içinde bir şeyleri bitirdi hem bu karakter dönüştüğü için ilişki artık başka bir ilişki biçimi olarak devam eder. Zaten eski haliyle gene devam edemez. Yeni bir şey olarak devam eder. O bir yanda dursun ama gene de burada sanki yengecin yapması gereken şey bütünlüğü korumak gibi. Çünkü burada body parts var ya, bütünlüğü korumak. Yani o bütünlük de ne? Onun işte gitmek istediği yer, yengecin varmak istediği yer. Ben böyle bir hayat yaşamak istiyorum. Ben şuraya gitmek istiyorum. Ben artık bunun olmasını istiyorum dediği şey neyse onun bölünmesine, onun bütünlüğünü kaybetmesine izin vermemesi. Başkaları için. Bilhassa. Buradaki durum bu. Yani bilhassa başkaları için.
Onun bütünlüğünü korumaya, onu dokunulmaz bir noktada, onu şöyle anlatayım, pazarlık konusu etmemesi sanki gerekiyor. Belki burada gerçekten karşı tarafların da samimiyetini anlayabilmek için. Benim istediğim şey bu. Bu pazarlığa açık değil artık. Çünkü ben çok düşündüm, taşındım ve bunu istediğime kesinlikle karar verdim. Ve bununla ilgili yaptığım, bununla ilgili kendimi geliştirdiğim bütün araçlar her süreçte yapayalnızdım. Yanımda değildiniz. Ve ben artık bu konuda çok netim. Beni, dolayısıyla benim kafamı karıştırmayın. Yani bu pazarlığa açık bir konu değil artık. Ya bunu kabul edip, bu mesele neyse bu sizin gitmek istediğiniz, varmak istediğiniz, istediğiniz şey. Ya bunu kabul edip o zaman o şekilde yanımda durun ve o şekilde bana destek olun, o şekilde desteği verin, saçın. İmkanı bolluğu neyse. Ya da durmayın. Ben artık ilişkileri ya da bağları kendi arzuladığım, ihtiyacım olan, istediğim şeylere peşkeş çekmeyeceğim, seçmeyeceğim yani. Hani neyse benim istediklerim kenarda dursun da maksat ilişkim bozulmasın. Bunu demeyeceğim artık. Demek gerekiyor belki. Yani buradaki belki çizgi bu. Çünkü bilmiyorum, bu karakter biraz bana şeyi çağrıştırıyor. <laughs> <laughs> Aklıma şey geldi. Bir tane komedyen Özge ne? Unuttum. Şeyden bahsediyor işte. Diyor ki işte dışarıda Ekrem İmamoğlu'yum. İşte mutfakta Kemal Kılıçdaroğlu'yum diyor. Yani şey demeye getiriyor ondan sonra da diyor ki hani madem yapabiliyordum biz neden dışarıdan söyledik? Hani mutfağa girince yaparım ama mutfağa girmem genelde. Ama girince de çok güzel şeyler yaparım. Şey için söylüyor onu, Kemal Kılıçdaroğlu'nun çıkışı için. Hani madem sen zaten bunca zamandır hani o ittifaka liderlik yapabiliyordun, niye başka adaylar seçildi, başka şeyler oldu da yapmadın noktasında. Şimdi bu insanda şöyle bir şey var sanki, yengecin uğraştığı insanda. Yumurta kapıya dayanınca yapıyor aslında. Çıkarıyor bir şeyler. Ama madem yapabiliyorsun normalde niye yapmıyorsun? Normalde niye dead kartıyla o kukuletanın arkasına saklanıyorsun, gizleniyorsun, kaçıyorsun? Madem yapabiliyorsun zaten. Madem bunu ortaya koyabiliyorsun, eğer bilhassa bu bir insansa. Ya da zaten gidiyorum dedikten sonra böyle bir hazinen açılıyorsa ve ortalığa zaten saçılıyorsa sen bunu o zaman normalde niye yapmıyorsun yani? Sanki bu sorulması gereken bir soruymuş gibi hissediyorum. Gerçekten meselenin özünü anlayabilmek için. Yani bu kişi gerçekten eğer hani kişi ise ya da kişilerse hani normalde vermiyorlar, vermiyorlar, ölü gibiler, süreçlere dahil olmuyorlar. Sonra yengeç işte gideceğim deyince aa ama şimdi ben de tam yapmaya başlamıştım. <laughs> Hani diyorlar da.
Hani bu samimi mi? Hani iki gün yapıp sonra gene eski hallerine geri mi dönecekler? Yoksa yapmaya devam edecekler? Sanki bunu anlamanın yolu şu soruyu sormak. Yapabiliyorsun madem. Gayet özgüvenli bir biçimde aslında Nine of Cups en nihayetinde özgüven kartıdır. Niye yapmıyorsun normalde? Madem yapabildiğin bir şey, yapamadığın bir şey değil, yapabildiğin bir şey niye yapmıyorsun o zaman yani? Belki anlayabilmek adına. Öyle veya böyle fire kartıyla biraz ateşli, biraz çatışmalı, biraz öfkeli bir süreçmiş gibi gözüküyor yengeçler için. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.